Yatırım Finansman. Yatırım Finansman.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Çağlar, hoş bulduk. Selamlar herkese.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkürler. Üçüncü çeyrek bilançoları gelmeye başladı. Yine bilanço değerlendirme videomuzda izleyicilerimizin karşısındayız. Bu hafta hangi hisseyi değerlendiriyoruz hocam?
Ya ilk gelen bilanço değil mi? Arçelik'ti. Dolayısıyla sıcağı sıcağına onu değerlendirelim. Önümüzdeki haftalarda da yine farklı bilançoları değerlendirmesini yaparız. Nasıl 2023 ikinci çeyrekte 6 aylıkta yapmıştık. Şimdi de yaparız. Tabii önce şunu söylemek lazım. Yani tabii son zamanlarda aslında hesapta yoktu işte. Ekim'in başından beri borsada, Türkiye'de değil mi? Sistematik risklerin, jeopolitik risklerin arttığını görüyoruz. Filistin-İsrail savaşıyla beraber. Dolayısıyla tabii tam bilanço sezonuna denk geldi. Gelen iyi bilançolar var ama tabii böyle jeopolitik risklerin arttığı, sistematik risklerin arttığı durumlarda gelen iyi bilançolar tabii gölgede kalıyor bir miktarda. Bundan sonra da tabii kimse bilmiyor savaşın nasıl ilerleyeceğini. Dolayısıyla onu da söylemek lazım. İnşallah tabii ki kısa süre içinde çok büyük bir dram yaşanıyor orada. Bu savaş son bulur. Çocuklar, kadınlar ölüyor. Onu söyleyelim. En önemlisi o. Ondan sonra da bu savaşın son bulmasıyla beraber tabii ki jeopolitik risklerin azalması gündeme gelecektir. Tabii ki de bu da borsa için pozitif olacaktır. Ama şu anda hala durum belirsiz. Ne olacağı belli değil. Daha da kötüleşebilir. Dolayısıyla kısa vadede borsada risklerin arttığını söylemek lazım ve bilançoların bir miktar geri planda kaldığını söylemek lazım. Onu söyleyelim. Tabii şimdi Arçelik'in geçen ikinci çeyrekte de yapmıştık. 2023 6 aylıklardan sonra gelir tablosunu şöyle bir incelemiştik. Temel finansal oranlarına bakmıştık. Şimdi de bir bakalım. Üçüncü çeyrek bilançoları geldi. Şimdi zaten burada hemen ben indirdim Arçelik'in gelir tablosunu. Tabii yani şimdi hep söylüyoruz bunları mukayese ederken mesela 2022 9 aylık, 2023 9 aylık, yani geçen yılın 9 aylık dönemine göre mukayese edebiliriz. Ondan sonra başka bir önceki çeyreğe göre mukayese edebiliriz. Veya geçen yılın 3. çeyreğiyle de mukayese edebiliriz, değil mi? Yani 2023'ün 3. çeyreğini çeyreklik bazda 2022'nin 3. çeyreğiyle de mukayese edebiliriz. Tabii burada hepsine bakma vaktimiz yok. Dolayısıyla ben burada kabaca hemen 2022 9 aylıkta 2023 9 aylığı mukayese ediyorum. Arada da bir önceki çeyreğe göre ne olmuş orada hemen burada hesapladım. Onları da söyleyeceğim. Şimdi satışlarına, hasılatına baktığımız zaman Arçelik'in 2022 3. çeyreğe göre 2022 özür diliyorum. Satışları 94 milyar TL'den 145 milyar TL'ye çıkmış 2023 ilk 9 ayda. Dolayısıyla satışlarda %53 bir artış var hasılatında. Bir önceki çeyreğe göre de %24'lük bir artış var satışlarda. Hatta 3. çeyreğe göre de baktım ben. 2023 3. çeyreğe göre de %70'lik bir artış var. Bu tabii satışların hasılatının artmasının en önemli sebepleri baktığınız zaman Türkiye'deki güçlü büyüme, satılan adetlerdeki artış. Tabii ki burada enflasyonla beraber fiyat artışlarının da çok büyük etkisi var. Ve yurt dışındaki için de baktığımız zaman TL'nin buradaki aynı zamanda değer kaybının da etkisi var. Yurt dışı satışlar açısından baktığımız zaman. Dolayısıyla satışların artmasının temel nedenlerinin güçlü büyüme, Türkiye'deki satılan adetlerdeki artış, fiyat artışları ve TL'deki değer kaybı olduğunu söyleyebiliriz. Satışların maliyetine baktığımız zaman işte o da 66 milyardan kabaca 98 milyar TL'ye çıkmış. Bakın oradaki artış %48, satışlardaki artış %53'tü. Dolayısıyla bu tabii brüt kârdaki artışın daha fazla olduğunu gösteriyor bize. Bakın brüt kârdaki artış da 28 milyardan 46 milyara çıkmış. Eğer hasılattan satışların maliyetini düştüğünüz zaman ne oluyor? Brüt kâr kalıyor. Dolayısıyla satışların maliyeti hasılat kadar artmamış bakın. Hasılat %53, satışların maliyeti %43 artmış. Dolayısıyla brüt kârda %65 ile hasılattan satışlardan daha fazla artmış. Dolayısıyla böylelikle de aynı zamanda brüt kâr bir önceki çeyreğe göre de %20 brüt kârda bir artış var. Dolayısıyla tabii böyle bir durumda ne oluyor? Brüt kâr marjı da şirketin artmış oluyor. Kabaca brüt kâr marjını nasıl buluyoruz? Brüt kâr bölü satışlar. Dolayısıyla brüt kâr marjı da kabaca işte burada %29'lardan %32'lere falan artmış oluyor. Tabii bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de tabii ham madde maliyetlerinin düştüğünü biliyoruz. Ve yıllık değil mi? Euro dolar paritesi de çok önemli Arçelik için. Euro'nun güçlenmesi, Euro dolar paritesinde yükselişte aynı zamanda Brüt kar ve brüt kar marjını Arçelik için ne yapıyor? Arttı. Ondan sonra hepimizin bildiği üzere değil mi? Brüt kar zarardan faaliyetle ilgili giderleri düştüğümüz zaman genel yönetim, pazarlama, araştırma, geliştirme giderlerini. Bir de biliyorsunuz bu esas faaliyetlerden diğer gelir ve diğer giderler var. İşte ne vardı bunlarda? Tazminat veya teşvik gelirleri var burada. Veya ticari işlemlerden kur farkı geliri gideri olabilir. Ama biz bunları göre düzeltiyorduk açıklanan esas faaliyet karını ki net faaliyet karını buluyorduk. Yani net faaliyet karını esas faaliyetlerden diğer esas faaliyet karını pardon esas faaliyetlerden diğer gelirler ve diğer giderlere göre düzeltip şirketin en önemli kar rakamı olan net faaliyet karını buluyorduk. Düzeltilmiş esas faaliyet karı değil mi? Şirketin core business'inden elde ettiği kar rakamını gösteriyor. Ona baktığımız zaman yani kabaca aslında burada brüt kar zarardan bu esas faaliyetlerden diğer gelir ve giderleri almıyorum. Faaliyet giderlerini düştüğüm zaman net faaliyet karı kalıyor. Bakın 5.8 milyar TL'den 11.6 milyar TL'ye yükselmiş. O da güçlü bir artış var. Önemli bir kar rakamı, net faaliyet karı esas işinden kazandığı karı gösteriyor. Bir önceki çeyreğe göre de %30 ne var? Bir artış var net faaliyet karında ama 9 aylık baktığımız zaman da %98 bir artış olduğunu görüyoruz net faaliyet karında. Ondan sonra işte faaliyet dışına geçtik. Yatırım faaliyetlerinden gelirler ve yatırım faaliyetlerinden giderler var. Bunlarda öyle çok büyük bir şeylik yok, farklılık yok gördüğümüz üzere. Zaten düşük rakamlar. Tabii öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımların karlarından veya zararlarından burada şeyler oluyor, paylar oluyor. Öz kaynak yöntemiyle değerlenen. Ondan sonra bunları işte ekleyip çıkardığınız zaman finansman öncesi faaliyet karı zararına ulaşıyorsunuz. Sonra da finansman gelirleri ve finansman giderleri var. Şimdi burada finansman gelirlerine baktığım zaman 5.7 milyardan 12.9 milyara çıkmış. %125 artış var finansman gelirlerinde. Ama unutmayın bu finansman gelirleri içinde sadece faiz geliri yok değil mi? Hep anlattık bunu gelir tablosunda. Finansal kur farkı gelirleri de var. Kambiyo kur farkı geliri de var. Finansman giderlerinde de bir artış var. Kabaca 10 milyardan 19 milyara çıkmış. İşte %90, %92'lik bir artış var giderlerde. Burada da aynı zamanda Arçelik'in aldığı borçlar için ödediği faiz giderleriyle ve aynı zamanda tabii ki finansal kur farkı varsa finansal kur farkı giderleri de var. Bunları ekleyip çıkardıktan sonra neye bakıyorum hemen?
Vergi öncesi kar zarar. Ondan sonra işte vergi etkisi var. Burada tabii hep bakıyorduk ertelenmiş vergi geliri gideri var mı diye. Burada kabaca geçen sene 2022 9 ayda 1 milyar olan ertelenmiş vergi geliri yazmış. Bu dönem 2023 9 ayda da 1.4 milyar TL ertelenmiş vergi geliri yazmış. Dolayısıyla bundan sonra net dönem karı zararı da kabaca 2.9 milyar TL olmuş. İşte bunun 420 milyonu nereye gitmiş? Kontrol gücü olmayan paylara gitmiş. Tabii biliyorsunuz tam konsolidasyon yaptığı zaman bunu ana ortaklığa buradan ondan sonra ayırmak için burada azınlık paylarına net dönem karı zararını ayırıyor. Net dönem karı zararını hem azınlık payları, kontrol gücü olmayan paylar hem de ana ortaklık paylarını ayırıyor. Biz tabii ki ana ortaklık paylarına bakıyoruz. Ana ortaklık paylarındaki net kar da işte 2022 9'da 1.7 milyardan kabaca 2,5 milyar liraya, 2,5 milyar TL'ye çıkmış. %46'lık bir artış var. Bir önceki çeyreğe göre de %103'lük bir artış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada tabii net kâra bakıyorduk. Nereden geliyor net kâr diye, değil mi? Hep söylüyoruz gelir tablosunda. Önemli tabii faaliyet kârı, net faaliyet kârı, net kârı destekliyor. Güçlü faaliyet kârlılığı var. Dolayısıyla yani zaten bu civarlarda piyasa beklentisi de Arçelik'in bu civarlardaydı. Dolayısıyla piyasa beklentisine paralel iyi bir bilanço olduğunu aslında söyleyebiliriz.
Hocam hissenin FAVÖK gibi bazı finansal oranlarını da inceleyebilir miyiz?
Yani bakalım, önce tabii hep söylüyoruz, önceden de bununla ilgili videolar çektik. Faiz, amortisman, vergi öncesi kar bir şirketin en önemli kar rakamlarından bir tanesi. Niye? Çünkü nakit akım yaratma kapasitesini gösteriyor. Serbest nakit akımları bulunurken değil mi? Aslında FAVÖK'le başlanıyor. Hep söylüyoruz. Ondan sonra tabii ödediği vergiyi düşüyorsunuz. Aynı zamanda sermaye harcamaları dediğimiz sabit sermaye harcamaları, CAPEX, nakit çıkışı gerektiren sermaye yatırım harcamaları varsa onları düşüyorsunuz ve eğer net işletme sermayesindeki işte artış varsa o da nakit akımlarına negatif etki ediyor. Dolayısıyla firmaya serbest nakit akımları bulunurken FAVÖK önemli bir girdi. Dolayısıyla bir bakalım ne olmuş FAVÖK rakamı. Bunları hep gösterdiğim birebir hesaplamasını ilgilenenler diğer videolarda izleyebilirler FAVÖK nasıl hesaplanır diye. Ne yapıyorduk FAVÖK'ü hesaplarken? İşte şirketin net faaliyet karını buluyordum. Bakın net faaliyet karını ne ekliyordum? İşte fiktif giderler, nakit çıkışı gerektirmeyen giderler, amortisman ve itfaiye ekleyerek Şurada amortisman ve itfa neyi buluyordum? Şirketin FAVÖK, EBITDA, faiz, amortisman, vergi öncesi karını buluyorum. İşte burada kabaca 2023 9 aylıkta 11.6 milyar TL net faaliyet karı var. Buna 3.4 milyar TL amortisman ve itfaiye eklediğim zaman FAVÖK rakamı 15 milyar TL. 2022 9 aylıkta 8 milyar TL'ymiş. Bakın yaklaşık %83 FAVÖK'te güçlü bir artış olduğunu görüyoruz. Bir önceki çeyreğe göre de FAVÖK'te %28'lik bir artış var. Dolayısıyla FAVÖK marjının da kabaca işte 8.7'lerden 10.5'lara falan kadar çıktığını görüyoruz. FAVÖK marjı da çok önemli. Yani şirket FAVÖK marjını yükseltmiş. Neydi FAVÖK marjı? Bir şirket ne kadar FAVÖK yaratıyor, ne kadar satışları var. FAVÖK marjını bulurken de FAVÖK bölü satışlar olarak yapıyorduk. Burada marjın artması da önemli. Tabii ki bu tabii FAVÖK marjının artması nereden geliyor? Tabii ki net faaliyet karındaki FAVÖK'teki güçlü artıştan geliyor. Yani FAVÖK'ün artışının temel sebeplerinden tabii ki bir tanesi, eğer FAVÖK artıyorsa şirketin, değil mi, net faaliyet karı, faaliyet karının arttığını gösteriyor. Faaliyet kar marjı da burada önemli. Bakın faaliyet kar marjı da %6'lardan %8'lere çıkmış. O da işte şirketin ne kadar faaliyet karı var satışlar oranla faaliyet karı bölü satışlar. Bu da önemli. Ama net kar marjında bir miktar daralma var. Az bir şey. %1.8'den %1.7'ye düşmüş diyebiliriz. 1.86'dan 1.77'ye düşmüş diyebiliriz. Evet, net borcuna bakıyoruz. Evet, net borcunda şirketin biliyorsunuz net borcunu nasıl buluyorduk onu da hatırlatalım. Yani toplam finansal borcu Arçelik'in kısa ve uzun vade, nakit ve nakit benzerleri ve aynı zamanda kısa vadeli finansal yatırımları düşüyordum. Bunları hep anlattım geçen videolarda. Net borç nasıl hesaplanır, net borç bölü FAVÖK nasıl hesaplanır. Net borcunda bir artış var ama ne dedik? Tabii net borcundaki artış 44 milyar TL. Bunu değerlendirirken neye göre değerlendireceğiz? FAVÖK'e göre bakacağız. Dolayısıyla net borç bölü FAVÖK'ün de 2.46'dan 2022 9'da 2.35'e gerilediğini görüyoruz. Bu da iyi bir şey. Zaten net borç bölü FAVÖK'ün yani 2 civarında olması demek. Yani şirket 2 yıllık FAVÖK rakamıyla toplam net borcunu kısa artı uzun vade finansal borç, nakit ve nakit benzerleri düşüyorsunuz.
2 yılda, 2 olması kabaca veya neyse 2.3 yılda ne yapabiliyor? Yarattığı FAVÖK rakamıyla net borcunu ödeyebiliyor. Hep ne demiştik? Tabii ki bu sektörlere göre değişmekle beraber bunun 4'ün üzerinde olması şirketin bir miktar riskli hale geldiğini gösterir demiştim. Geçen haftaki videoda bunu da anlatmıştık. Net borç bölü FAVÖK'ün nasıl yorumlandığını. Yani dolayısıyla tabii ki yani tabii Arçelik'in burada borcu tamam, yani dediğim gibi yani 40 milyardan 44 milyara çıkmış ama FAVÖK'le değerlendirdiğimiz zaman herhangi bir risk teşkil etmiyor. Zaten Arçelik'i biliyoruz. Tabii her zaman net borca baktığımız zaman bu net borcun ne kadarı döviz cinsinden ne kadarı TL cinsinden o da önemli ama Arçelik %60 %70 ihracat yapan bir şirket. Dolayısıyla çok farklı para birimlerini yönetiyor. Bunu da biliyoruz yani net yabancı para açık pozisyonunun öz kaynağı oranının düşük tek hanelerde olması lazım. Tek hanelerde net yabancı para açık pozisyonunun öz kaynağı oranı düşük. Dolayısıyla yani Arçelik'in bilançosuna böyle gelir tablosuna baktığımız zaman beklendiği gibi iyi bir gelir tablosu olduğunu söyleyebiliriz. Onu söyleyelim. Ama tabii ki şimdi genel bir değerlendirme yaptığımız zaman burada tabii risklerin devam ettiği, ne gibi riskler var onu söyleyelim. Bir defa zaten Avrupa tarafından zayıflayan, değil mi, düşen bir talep var. Zayıf dış talep var. Bu bir miktar daha ne yapabilir? Daha da düşebilir. Bunu görüyoruz. Zaten şirket son beklentilerinde bir revizyona gitti Çağlar. Türkiye'deki satışlarda 2023 için konuşuyorum. %75 artış bekliyor 2023'te 2022'ye göre. Önceden %60'tı bu artış. Revizyona gitti. Türkiye'deki satışlardaki artışı %60'dan %75'e çekti ama yurt dışı satışlarda da %4 azalma, daralma bekliyor 2023'te. Bir önceki tahmin de hatta biraz böyle ortada kalmışlardı. Yurt dışı satışlarında %2 artış veya %2 daralma da olabilir diyorlardı. Şu an için 2023'te %4 daralma bekliyor yurt dışı satışlarda. Dolayısıyla biliyoruz yani Avrupa tarafında PMI'ların düşük olduğunu, 50'nin altında ne zamandan beri, dolayısıyla talep açısından yani büyümede zaten yavaşlıyor. Ekonomi daha da yavaşlama ihtimali var yükselen faizler dolayısıyla. Dolayısıyla Avrupa Birliği, Avrupa tarafından talepte daha da bir yavaşlama olabilir. Bu risklerden bir tanesi. Tabii Türkiye'de de yani şimdi özellikle 2024'ün değil mi ilk çeyreğinden falan sonra 2024 için diyelim, belki ilk çeyreğinden sonra Türkiye tarafında da faizler yükseliyor. İşte Merkez Bankası faizleri arttırmaya devam ediyor. Bundan sonra da arttıracak. Verilen mesajlar o yönde. Dolayısıyla Türkiye tarafında da 2023 için demiyorum, 2024'ün tamamında özellikle ilk çeyrekten sonra tabii yükselen faiz nedeniyle burada da talep bir miktar düşebilir. Tabii ham madde fiyatları burada önemli. Ham maddede fiyat artışları karlılığı olumsuz etkileyebilir. Arçelik tarafından riskleri sayıyorum. Euro'nun da tabii ki dolara karşı değer kaybı da dolayısıyla bir risk olarak önümüzde duruyor. Onu söyleyebiliriz.
Hocam hisse için aracı kurum tahminlerine de bakabilir miyiz? Hedef fiyatlar nedir?
Bakalım, önce şunu söyleyeyim tabii. Biz hatırlarsan ikinci çeyrek bilançosu gelir tablosundan sonra firma değeri FAVÖK'e göre Arçelik için bir değerleme yapmıştık. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam firma değeri FAVÖK değerlemesine göre o zamanlar tabii ki yani ihtiyatlı senaryoda kabaca hisse başı fiyatı 180 civarı, daha iyimser senaryoda 200'ün üstü 210 veya 212 TL tahmin etmiştik. Şimdi tabii önce şunu da söyleyeyim. Şimdi bakacağız hepsine. Zaten burada ekranda gözüküyor ama tabii şu anda biliyorsun söyledik, jeopolitik risklerin yükselmesinden dolayı savaşla ilgili ne olacağını bilemiyoruz. Dolayısıyla tabii ki hedef fiyatlara bakarız ama yatırımcıların kısa vade için değil mi risklerin daha da yükseldiklerinden farkında olmaları gerekiyor. Dolayısıyla onu da belirtelim. Yani tabii ki bu hedef fiyatlar, aracı kurumlar hepsi çalışıyor, yatırım finansman da öyle. Ama tabii ki bunlar hep normal koşullar altında. Eğer herhangi bir savaş çıktığı zaman kısa vadeli borsada tabii ki düşüşler olabilir. Bu çok normal bir şey. Ama belli bir süre sonra zaten bütün şirketler uzun vadede hak ettiği değerlerine iyi kötü ulaşıyorlar. Şimdi burada baktığımız zaman mesela Arçelik'in ortalaması 12 aylık hedef fiyatı kabaca işte 198 TL gözüküyor burada. Aracı kurum beklentilerine göre işte burada mesela en yüksek tahmini yapan yeni mesela 229 lirayla bir kurum var, İş Yatırım. İşte ondan sonra da devam ediyor böyle. Yatırım finansmanın da bakalım yeni update yapmamış ama normal yapabilir, yapmayabilir ama son Bir bilanço gelir tablosu geldikten sonra ikinci çeyreğe göre, yani yıl sonu FAVÖK beklentilerinde, rakamlarında çok fazla bir değişiklik yok. Ben de mesela bizim işte 2,5-3 ay önce yaptığımız değerleme 3 aşağı 5 yukarı kabaca aynı. Demin söylemiştim. İhtiyatlı senaryoda %80 TL, daha iyimser senaryoda 200'ün üstü diye yatırım finansmanda işte Temmuz ayında yapmış, 190 TL hedef fiyat vermiş. Ama tabii onu söyleyelim. Şu anda fiyat işte 140 civarı, 143 TL. Yine dediğim gibi jeopolitik risklerden dolayı yatırımcıların risklerin farkında olması gerekiyor kısa vade için. Bir de şöyle baktığımız zaman şöyle şuna biraz daha şöyle büyüteyim. Bakın burada ne var? Önceden de gösteriyordum. Beyaz olan 12 aylık hedef fiyatlar. Sarı olan da Arçelik'in fiyatı. Yani bu analist beklentileri. Bakın son 2 senede mesela şuralarda işte ne zaman bu? 2022'nin başında analist beklentileri ne kadarmış yaklaşık? Galiba 70, evet 70, yanlış görmüyorsam 68-70 lira. Ondan sonra hisse daha düşük. Hisse 53 lira civarında. Ama ne oluyor? Belli bir süre sonra bakın hisse analist beklentilerini yakalıyor. Yani son 2 senede hep analistler ondan sonra revizyon yapmışlar. Beklentilerini daha da yükseltmişler. 78-80 liraya çıkmış. Sonra Arçelik'in fiyatı tekrar onu yakalamış. Tekrar analist beklentilere bakın yukarı çıkıyor. Belli bir süre sonra beyaz olan yani Arçelik'in fiyatı yine tahmin hedef fiyatları yakalıyor. Tekrar aynı şekilde analist beklentileri buralarda bir miktar düşme oluyor. Fiyat düşüyor ama sonra tekrar yakalıyor. Şu anda da kabaca ortalama 200 TL analist ortalama beklentileri var. Fiyat da kabaca 140 TL. Ama tabii yani şunu şöyle de düşünmek lazım. En son onu da söyleyeyim. Yani 140 TL, 200 TL desek kabaca işte %50'den düşük. Yani kabaca ne yapar? %45, %46 yapar herhalde. Bir fiyat artışı anlamına geliyor eğer gerçekleşirse. Yani tabii eğer ama tabii bu bir yıl içinde, bir yılın sonunda olacaksa kabaca bir yıl içinde duran %40'lık bir risksiz faiz oranı da var. Yatırımcıların onu da dikkate alması lazım. Ama tabii ki bu fiyat 2-3 ayda 200 liraya gidecekse o zaman başka bir durum. Ama bir yıl sonunda böyle bir şey varsa, yani bir hisse senedinde bir yılda %50'lik bir fiyat artışı beklentisi varsa, kabaca işte %45 mevduat falan da olduğu takdirde veya %45 fiyat artışı beklentisi var, %45'te risksiz faiz oranı mevduat faizi varsa o zaman normal koşullar altında tabii ki bir sene için sonun için konuşuyorum.
Yatırımcılar böyle bir risksiz getiri oranı varken tabii ki o hisse senedine daha uzun vadeli bir başka bir beklentileri yoksa o bir sene için o hisse senedine yatırım yapmazlar. Bunu da söylemek lazım. Yani dolayısıyla buradaki tabii ki hedef fiyat beklentilerini neyle de mukayese etmek lazım. Artık şu an tabii Türkiye'de faizler yükseldi ve de bundan sonra da yükselmeye devam edecek. Dolayısıyla da risksiz faiz oranıyla da her zaman mukayese etmek lazım. Çünkü siz borsaya yatırım yaptığınız zaman çok temelde beklediğiniz getiri oranı risksiz faiz oranından risk primi kadar yüksek olmalıdır. Eğer hisse senedine yatırım yaptığınız zaman beklediğiniz getiri oranı risksiz faiz kadar olmaz. Olduğu zaman kimse hisse senedine yatırım yapmaz. Son, tabii şunu da söyleyeyim son Çağlar. Yani tabii şimdi dediğim gibi hep söyledim, kısa vadede riskler var ama tabii Arçelik Türkiye'nin gözbebeği şirketlerinden bir tanesi. Her ne kadar tabii kısa vadede riskler olsa da tabii bu riskler çok uzun vadeli yatırımcıları çok fazla etkilemiyor. Siz eğer uzun vadeli yatırımcıysanız, kendi sermayenizle borsada gerçek bir yatırımcıysanız fiyatlar düşer, iner, çıkar falan ama uzun vadede yatırımcı olmak riskleri azaltmak anlamına gelir borsada. Ama tabii ki eğer kredili işlem yapıyorsanız veya kaldıraçlı işlem yapıyorsanız tabii ki bu düşüşler sizleri çok daha fazla etkiliyor. Dolayısıyla kısa vadede tabii ki volatil bir piyasa olabilir, fiyatlar aşağı düşebilir Arçelik için. Ama tabii ki Arçelik'in orta ve uzun vadede Türkiye'nin iyi, güçlü, ihracat yapan şirketlerinden bir tanesi olduğunu biliyoruz.
Hocam çok teşekkürler. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. İzleyicilerimizin soruları varsa yorum olarak belirtebilirler. Videomuzu beğenebilirler. Önümüzdeki haftalarda yeni hisse değerlendirmeleriyle tekrar karşılarında olacağız. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Yatırım Finansman.